Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir çekim videosunda birlikteyiz. Aslında çekim yapmaya niyetim yoktu ama Hakan Felek arkadaşımıza daha henüz yeni tanıştık. Şöyle güzel bir şey oldu. Yani bu YouTube videolarının yanılmıyorsam altında yazışmıştık. Ondan sonra telefonlaştık, görüştük. Kendisi Ordu'da yaşıyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. O da bir vesileyle dün geceydi galiba.
Evet, dün gece geldim.
İstanbul'a geldi. Sabah anlaşmıştık. Benim atış yaptığım yere geldik. Onun hazırladığı şeyler var. Hakan'ın kendi kurşun.
Kendi döktüğüm, kendi kalıplarımla döktüğüm, daha doğrusu kalıp Murat Tepe'ye ait, onu da söyleyelim, hakkını yemeyelim.
Evet. Evet, Murat Tepe Usta'nın.
Onların namlu çıkış hızlarını merak ediyordum. Artı isabetlerini zaten bakmıştım, güzeldi ama burada da paylaşmak istedim Cahit abiyle falan. Sizinle de paylaşmak istedim.
Şeyi ölçtün mü Hakan?
36 metre geliyor.
36 metreden atış yapacaksın.
Evet. Mesafe ölçerimiz var. Onun da ölçtüm mesafeyi. 36 metre geliyor. Şimdi ben gramaj olarak barut olarak A0 kullanıyorum. A0 barudunun 1.90 fabrika önerisi olduğunu biliyorum. Herkese de bunu tavsiye ederim. Kesinlikle onun üzerine çıkmayı tavsiye etmiyorum. Ama ben kurşunlarımla modifiye yaptığım için onlar biraz ağırdı kurşunlar. Onları düşürdüm. 30,5 gram falan geliyor. Yani 30,5 ile 30 gram.
Bir araya gireyim mi?
Ha buyur.
Murat Tepe Usta'nın galiba Brennekesi 35 gram gibi mi geliyordu?
Bak hatta şuradan da gösterebilirim.
Bir tril şoku var.
Şöyle bir yaklaşık.
Hatta şöyle yakından büz tuttu.
Hı hı. Onur sen oradan şey yap. Böleyim mi?
Bak ver bana.
Evet, sen daha iyi yaparsın.
Kamerayı doğru tutturdun mu? Bunlar Murat Tepe Usta'nın. Ama Murat Tepe de hakkını helal etsin modifiye yapmış. Hangisi de yaptı? İkisini de mi yaptı?
Ben kendi ikisinde de zaten aynı kalıp bunlar.
Evet.
En son kafanın ters döndürüyorsun.
Şu kapakları, evet.
Ters döndürüyorsun, bu çıkıyor. Diğer tarafı da Brenneke çıkıyor.
Evet.
Kalıp aynı kalıp.
Tamam, hadi geçelim yerimize. 35'ten 30,5'a düşürdün. Doğru mu anladım?
Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi amacım yani bu düşürdüm tamam, namlu çıkış hızı belki yüksek olabilir ama hedefte şaşacak mı? Barut yükseldikçe şey yapacak mı? Grupman dağılacak mı? Onu merak ediyoruz. Şimdi tabii benim kullandığım 1.90 ama ben 1.90'da pek şey alamıyorum. Bir domuz avcısı, domuza falan gidiyoruz. Bazen uzak mesafe atmamız gerekiyor. Uzak mesafede etkili olması gerekiyor. O yüzden 2 gramdan başlayacağım. 2.40'a kadar çıkacağım. Yani 2.40, 2.50 de var.
Yine bir araya gireyim mi? Benim daha önce de bir videolarım vardı. Karşılaştırmalı 6 tane barutu 1.90 gramla karşılaştırmıştım ben.
Evet.
Yani 1.90'da S4 500'lere giderken ama A0 da 400 gibi bir ortalamadaydı. Çok düşüktü.
Evet, onu ben izlemiştim.
Yani kimseye tavsiye ediyorum etmiyorum demiyorum ama 400 metre bölü saniyede abi gerçekten çok düşük.
Çok düşük. Yani o şimdi 1.90 S4'e göre tabii düşük.
Elin gavuru 470'lerde falan atıyor. Ona saymıyorum. Ben sadece 400 metre bölü saniye.
Ama evet. O da yeterli. Bir av için, bir domuz için falan yeterli bir Namlu çıkış hızı ama şimdi ben tabii herkesin şeyi farklıdır.
Biraz düşük gibi.
Hobisi işte kullanım şekli falan, o yüzden bana göre düşük.
Eyvallah.
Ben şimdi denemelerimi yapacağım, buna göre kurşunlarımı falan kendim buna göre ayarlıyorum artık. Çok da uzatmasak daha iyi bence.
Tamam. Tamam.
Uzadı mı millet izlemiyor.
Yok, ben onları makas sağlı sollu kesiyorum.
<laughs> Tamam.
Doğaçlama devam edebiliriz.
Hı hı.
Evet, açalım ve sahneyi sana bırakıyorum.
Şimdi tamam, takacağım onu.
Kulaklığı istersen takabilirsin.
Şimdi bir de şu kurşunlar vardı, onu söylemeyi unuttum. Normal Ateşçi Foster'ın kurşunları ama bunlar herhalde şu an Züber fabrikası yapıyor.
Züber mi kullanıyor bunları? Bunları biliyorsunuz, şu beyaz sapa diye de anlıyorlar ama şu şekilde arkadaşlar.
O çıkartıyor galiba. Beyaz tapalı Foster.
Ya benim görebildiğim kadarıyla Tony Cook Bilge'nin de bende çok emeği var.
Evet.
Onlar çok şey öğreniyorum. Ya gerçekten çok güzel. Yani bana göre en grupmanı en mükemmel Foster'lar ve Foster'ların içinde de bu.
İsabeti çok güzel. Evet. Hazır kurşun.
Özkan'ın şeyi de güzel.
Bütün Brenneke, Gualandi bilmem şu bu falan kurşunların içerisinde en isabetli kurşun bu.
Evet.
Ben onu tespit ettim yani.
Gualenler sanki biraz daha hız alıyormuş gibi geliyor bana ama onları da özel ölçeceğim hangisi ne kadar hız yapıyor diye.
Grupmanı bozuyor, evet.
Ama bunun istikrarı çok güzel.
Evet.
Yampasız gidiyor abi. Böyle para gibi delik açıyor.
Aynen. Evet, şimdi deneyeceğiz, bakacağız artık.
Bak hadi bakalım, atıp tutuyoruz ama.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi ilk önce bu Foster'dan başlayalım, hazır kurşundan. Onu ben 2.20'den başlamak istiyorum. Bir bakalım. Bunlar 2.20. Üçer tane atsam yeterli olur herhalde, değil mi Cahit abi?
Sen üçün altında atma, istediğin kadar at.
Bir tane kalsın yedek ki. He, bir tane yedek kalsın.
Hadi ortalaması daha ne kadar çok atarsan o kadar ortalaması bence doğru oluyor.
Evet. A0 2.20 beyaz tapalı Foster kurşunlarımız.
A0 2.20.
Evet.
Ben de defterime notları yazayım.
Yani bunun 2 gramda namlu çıkış hızı beni görüyor değil mi kamera? 2 gramdaki namlu veya 1.90'daki namlu çıkış hızı da aşağı yukarı 390-405 arası falandır. 1.90'da falan değil mi?
1.90'da ortalama 4, ben de 404 bin eskisi 400, başka gördüm 395 falan.
Evet.
Oralarda 400-400 gibi.
Şimdi kovanları da söyleyeyim. Bunlar ikinci el kovanlar, atılmış kovanlar. Ben hep ikinci ellere doldurdum. Atış yapacağım için sıfır kovan kullanmadım. Yap simidinin kovanları, onu zannetmeyin yani, bu ikinci el kovanlar.
Foster o herhalde 31,5 gram değil mi?
31 gram geliyor. Yani 31,5, 31'i geçmiyor bunlar normalde.
31 gram gibi.
Şimdi bunları tek tek atalım. Şimdi hedefe bakmamız gerekir, bir şey olur falan.
Tamam.
İçinden çıkarmayı unuturuz falan, sakatlık yapmayalım. Şuraya koydum.
Tamam.
Kurşunlarım burada. Tek tek doldurup tek tek atacağım.
Kulaklığı takabilirsin istersen.
Evet. Sağ en üst köşedekini atıyorum abi.
Tamam.
Şimdi bunu bakalım mı? Tek tek.
Bak tabii tabii. Hepsinin arasına bakalım.
Yani muhtemelen öyle olacak. Dedik ya bu Foster kurşunun grupmanı çok güzel.
Evet abi.
Baksana hepsi aynı yerde.
Of be, ne yaptın sen ya?
Hepsi aynı yerde.
Ayıptır ha.
Ben biliyorum abi.
<laughs> Of be.
Daha önce denemiştim. Onu tam yaklaşmana gerek yok.
Gel.
Oradan görebiliyorsan.
Yo yo, gel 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 gel. Gel iyice de gel olur. Şey güzel gözükmüyor. İyice de net gördün mü? Bak arkadaşlar. Hepsi iç içe. Muhteşem atış. Bak tam yapabilirsin.
Şimdi kağıttan bak şu kağıtları şöyle ayırırsak kurşunların birbirini değerek geçtiği belli.
Evet.
Bir buradan, bir buradan, bir buradan.
Hepsi birbirine ezerek yani grup batsın neredeyse.
Arka taraftan daha iyi belli oluyor.
Tabii.
<laughs> Şuradan daha iyi belli oluyor.
Aynen.
Balansı falan da yok. Yüz yuvarlak geçmiş hepsi.
Evet. Şuradaki izlerinde arkadaşlar bu Foster, özellikle Ateşçi Foster gerçekten harika bir grupman yapıyor.
En son kağıt alınca işte görebiliyorsanız hiç balans yok.
Evet, şurada geçişi kağıt bozuyor.
Yani 2.20'de sıkıntı yok şu anda.
Evet, 2.20 A0 barut 31 gram Foster'la attı.
Evet. Evet. Şimdi gel hemen zaman geçirmeyelim. Onurcuğum sen de yoruyorsun.
Ve 36 metrede.
Evet, 36 metre.
Kameraman Onur olarak sonra poz vereceğiz.
Yok sen yatarken yanıma gelebiliyorsun, şey yapıyor.
Abi serbest format, rahat. Profesyonel çekim değil bunlar. Hani böyle para kazanmıyoruz etmiyoruz. Hobi. <laughs>
Aynen. Şimdi 2.30 çekmeye devam ediyor değil mi?
Hakan harika grupmandı.
Evet.
Şimdi aynı kurşuna devam ediyorsun. Foster 31 gram, A0 2.20.
2.30'a geçtik şimdi.
Ha, tamam şimdi oldu, kurşun değişti, tamam.
Şimdi 2.30'a geçtik. Evet. Grupman bozulacak mı ona bakacağız.
Evet tamam şimdi oldu. Başka kağıda geçiyorsun değil mi?
Evet. Sağ üst köşeye atmıştım. Şimdi sağ altına.
Sağ altına atıyorsun.
Altına atayım.
Tamam, top sende Hakan.
Sıradan gidelim. Tamam. Şimdi yine aynen hazır kurşunu. Beyaz tapalı Foster'ın kurşunu.
Tamam.
2.30. Kovan.
2.30'a geçtik. Ben onu yanlış anladım.
Evet.
2.20 demiştim.
Kovan yine ama namlu çıkış hızını 446 bu. Onu da yazdın mı?
Ha onu diğerlerine bakmadık ha bu arada.
Geriye dönüp bakabiliyor musun?
Yok, bunda öyle bir kötü taraf var işte.
O zaman tam 446 yap abi.
Bir tane 446'yı yazar.
2.20 446 yazabilirsin. Ortalama öyle diyelim. Bunlara bakarız da.
Defter nereye gitti? Şeyleri unutmayalım. Kalem nerede ya? Şey Hakan,
Efendim.
446 metre bölü saniye. Senden ricam, sen görüyorsun onu, bana söyle olur mu?
Tamam, ben söyleyeceğim. Çekiyor değil mi şu anda?
Atışları. He?
Çekiyor şu anda.
Çekiyoruz. Onları ben keser biçerim.
Tamam.
Sen merak etme.
Tamam.
İstediğin gibi yap.
Tamam. Onurcuğum bir bak yine gözden geçir. Şöyle bir emniyetimizi alalım, kendi kulaklarımızı. Sağ alt köşeye atıyorum abi.
Tamam. Kaçtı ilki? 454 bu.
454 öncekini bilmiyorum.
Tamam.
Onu bir yaz, atıyorum.
Az. Bir dakika. 2.30 Foster 31 gram 454 metre bölü saniye
Bir tane kaldı.
457. Sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel doldurmuşsun.
Şimdi hedefe iyi atmaya çalışıyorum ki kurşunda hata...
Şey yok, sapma yok. 54-57. Şey de güzel.
Evet.
Yani oynamamış. Fabrikalarda bile 10-15 metre bölü saniye fark ediyor.
İyi yapmışım yani.
Harbiden çok güzel yapmışsın.
<laughs> Onur gel. Az. <laughs>
Şeyin güzelmiş terazi.
Ya ben onları el kıvırmaz, ağız kıvırmayla yapıyorum. Özel matkap falan böyle özel şeylerim yok. Elde kıvırma ağzıyla yapıyorum.
Eyvallah. Ben de bu
Bak bu da güzel. Şuna baksana.
o aynısının amcaoğlu olmuş.
Evet. Aynı ya diyorum ben bu kurşun yani barudunu yükseltsen de hiçbir şey değişmiyor.
Abi.
Şöyle kaldırayım.
Yine kaldır öyle. Önce şöyle bir biraz daha yaklaşsana.
Görebiliyor. O net görüyorsan çok şey yapma.
Gördün mü? Aşağı yukarı biliyorum, buradan daha güzel veriyor.
Evet.
Bak şimdi alalım.
Bak bir şurada, şurada, şunu ben birazcık kaçırmışım.
Abi kaçırmışsın dediğin.
Balans yok, hiçbir hata yok. Çok güzel çıkmış.
Beyler.
Kağıdı biraz kaldırabilir misiniz? Tam noktalar görünsün.
Ha? Ha.
Ha.
Şöyle yapalım.
Evet, harika.
Bak harika bir grupman.
Evet.
Yani gördüğün gibi şunu ölçeceğim ben Hakan. Bir kağıdı bir tutar mısın?
Bunu en son şey yaparız. Şuraya kalem yanında mı?
Ha tamam.
2.20 yazaydık. Şuraya 2.30 yazaydık.
Ya, kalem yanında değil, yazarım onu biraz sonra.
Tamam.
Bir dakika, unutmadan ben şeyini yapayım da bir.
Şu odunu bir alayım.
Abi bir dakika.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ölçmene gerek yok. Birbirine yapışık, yapışık zaten.
Bak.
Arada bir santim. Şu bir santim diyelim.
1 santim, 3, 2,5 santim.
Şurası 2 santim. Yok, 2,5. O da aynı 2,5.
Bu da öyle bir. 1, 2,5, 2,5.
Bu zaten aynı yerden geçmiş hep.
Tamam. O zaten ölçülmeyecek durumda.
Şimdi şunu atacağım sol üst köşeye.
Buraya atıyorsun.
Evet.
Tamam.
Gidelim Onur. Şimdi 2.40 kaldı. Onu da atalım.
Hakan 2.50'yi de yollasak mı ya?
He, 2.50 yani namlu çıkış hızını Göstermek için arkadaşlara olabilir.
Şeyde grupman da ya şeyi de test ediyorsun bu arada, farkında mısın?
Ama
Yüksek hıza çıktıkça Foster ne yapıyor?
evet, zaten amacım da o.
Ya bir taşla iki kuş vuruyoruz şu anda.
Barudu yükseldikçe grupmanı bozuyor mu?
Evet.
Amacım o. Yani 30 metrede, 35 metreden bozmuyor.
Bir de balans da bozulmuyor. Para gibi giriyor.
Hiçbir şey yok. 2.30'a kadar bir şey yok.
Ne dedik? 1,5, 2,5, 2,5.
Namlu çıkış hızlarını yazdın değil mi?
Yalpa yazdım abi.
Tamam. 2.40. Bir tane ayırayım buna. Belki şey olur.
Onu kaydını kapatalım şimdi. Evet Hakan. Şimdi hangisi?
Şimdi 2.40 A0 deneyeceğiz.
A0 240.
Yine Foster'ın kurşunu. Kovan, atılmış kovan. Yahsi Silah'ın kovanı. Onu söylemiştik zaten.
Evet.
Biraz rüzgar çıktı ama inşallah grupmanımızı bozmaz.
Evet arttı. Yani 10 kilometrenin üzerine de çıkıyor. 10 ile 15 kilometre arasında ölçüyorum ben.
Evet.
Gidip geliyor rüzgar.
Daha fazla yükselmeden bir an önce atalım.
Evet biraz da hava da iyice de bozdu. Sanki şuralarda yağmur gelecek gibi.
Aynen öyle.
Murat Tepe Usta'nın da kurşunları var daha.
Evet, o da tam rüzgara denk geldi ama mesafe çok uzak değil.
Evet. Murat Usta hakkını helal et.
Bakalım ya.
Rüzgara denk geldi. <laughs> Sol üst mü?
Sol üstteki hedef atıyorum. Evet.
Tamam.
Bu da güzel gitti ya. Görüyorum bunu ben. Tam, tam beyazda.
Değil mi? Ben de öyle gördüm sanki. 36 metre.
Bu da aynı yerde.
Abi ben bayılıyorum bu Foster'lara ya. Ha, yine hızları almadık.
477, 468, 474.
Bir dakika, harikasın ya. 400.
İlki 477,
Kamera devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor.
468, 474.
Evet. 474. Çok iyi ya. 240.
Demek 250 koyacak, 500'e çıkacak.
Ya gider yolu var. Evet.
Ama ağır, yani çok ağır. Silahtan da hissediliyor zaten.
Tepiyordur.
Evet. Onur sen al getir gene. Bak bunun da grupmanı çok bozulmamış ama
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine de bir 2.25 falan domuz için sanki daha iyi gibi geliyor.
bir bakalım.
Yani kinetik enerji diye bakacaksın, tamam mı?
Evet. Aynen.
Çarptığında.
Evet.
Harika.
Şöyle yaparsak.
Önce böyle bir göstereyim sonra
Şunu yine ben kaçırmış da olabilirim bilmiyorum ama yine çok iyi yani. Arada bir 2 santimlik bir şey var. Şöyle açayım.
aşağı yukarı aynı grupmanı vermiş, ben sana söyleyeyim.
Grupman aynı. Değişen bir şey yok. Yani bu Foster hakikaten beyaz tapalı Foster çok güzel yani.
O yani sevgili arkadaşlar saygı duyarım ama yani mesela zalim diye liman diye atıyor kurşunlar.
Şuradan daha iyi görürsünüz.
İnanın grupmanları toplamak bence çok kolay değil. Yani fantastik kalıyor. Bence domuzu gördün mü vurabilmek yeterince mesele.
Tabii canım, o başka bir şey.
Dur kapama onu. Ben bir ölçüsünü alacağım abi onu da. Biliyorsun ben de öyle. Abi bu yarım saat deyip.
Yok bu tam. Bu zaten değmiş birbirine.
Tamam bu 2,5, bu da 3,5 falandır herhalde.
Bu da 2,5. Şunun da. Evet.
2,5, 3,5. Hadi ya ayıp olmasın diye yarım saat. Aslında sıfır gibi. Sıfır deyince tabii hiç olması lazım.
Yani benim için önemli olan görmek istediğim grupman aşırı derecede bozuluyor mu? Barut yükseldikçe. Önemli olan olay.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim Hakan. Şimdi o kadar bilimsel çalışma yapamayız ki.
Tabii.
Abi yani şey olması lazım bunun. Laboratuvar ortamında, kapalı mekanda basıncı her şey aynı olacak ki. Şimdi 10 ile 15-16 kilometreye çıkıyor hızı. Attığın anda bakalım bu ne oldu, bu ne oldu?
Bir de şu var. Ben orada rahat destekletamıyorum. Dizimi taşa koyuyorum. Dizimle alıyor, oynuyor ister istemez.
Sana daha iyi imkan aslında. Hadi bakalım bir akşam.
Dolduruyorum abi.
Tamam. Arkadaşlar benim için çok keyifli geçen bir günün sonunda hazırlamış olduğum videonun yine sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı, beğeninizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sadece 1-2 saniyelik vakit ayırmak etkileşimi daha çok arttıracak ve daha geniş kitlelere bu yaptığım çalışmaların daha geniş kitlelerce duyulması sağlanacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.